Bundan sonra ne yapacaklar sanıyorsun?
Hepinize merhaba. Bugün ben arkadaşlarımla maç yapacağım.
İstanbul'un vayması bizi de böyle karşılaştırdı.
Durun.
Şeyma?
Bu benim eski hesabım silince hala adam gözüküyor. Çıktı. Umarım adamımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eski hesabımdaki yaptığım adam bu. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun için bir milyon mune para harcamıştım.
Ben öylesi bırakayım.
Umarım like atarsınız.
Ha, çat diye yapışıyor ya.
Umarım
Ben bittim. Sen nasıl yorulmuyorsun?
seversiniz.
Sabah spor yapıyorum. Böyle
Umarım videoyu seversiniz. Ediz arkası da seversiniz inşallah. Şimdi maçlarımıza geçiyoruz.
Bırakayım.
Ve rastgele güç odasında maçlar atalım. Rakip bot, oyunun kendi botu.
Nasıl savaşlar gibi.
Adını oku arkadaşlar. Olamaz. Adı biraz kötü, o yüzden söylemedim.
Sen bayağı baksana iç organların bile imdat diye bağırıyor. E ne yapacağız? Seni nasıl fit hale sokacağız böyle?
Hayır.
Aslında ben sağlıklıyım gayet de. Bugün yorgunum diye.
Gol attık.
Bu ne be? Var mı beni oynatacak mı?
Dur.
Ha.
Hayır.
Sonsuz aşka gelip geçen çüş, oha lan.
Ay lütfen Mete ya. Bana bunu sevdiğini söyleme.
Uf, ama bizden burada duruyor ya.
Ya çok anlamsız bir oyun değil mi bu? Bence bayağı şiddete teşvik yani.
Ah, hayır lan, yenilmeyin.
Sırlardan, balerinlerden inme.
Oh be. Ve ve dört üç.
Hayır.
Özel gücüm boşuna gitti.
Burada belli bir şey var şimdi.
Ya ananı.
Değil mi? Bu kötü olduğu yer.
Abi ben ilerleyemiyorum ki. Çok zor ilerleniyor.
Şimdi bir dokunsana ince içine. Acayip dolaşıyor.
Asıl benimki. Benimki duruyor.
E, ve gol attık.
Yani imdat beni kurtarın diye bağıracağım.
Şöyle bir dokunsana şurayı.
Ve bir gol daha attık. Kötü başladığımız maça iyi devam ettiriyoruz.
Ha evet kesinlikle.
Derken sekiz dört yaptık.
Tamam evet.
Önüme gelen bütün özel güçleri kullanıyorum. Oo. Sürekli de büyük kafa çıkıyor. Bu da rakibi sinirlenmiş, sinir etmiştir. Şöyle yapalım.
En burada mı?
Yani kim vuramam dedim. Ay rezil olurum.
Kesin Ayaz kazanır.
Aynen. Yüzde yüz. Ya şunun tipe bakar mısın?
Hayır.
yedi yüz kırk elli bir.
Ve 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 maçımızı aldık.
Hı, çok güzel.
Güzel. Hani öyle birden giriyordu ya.
Evet. Rövanş isteyesek. Aa. İkinci maçımıza geçiyoruz.
Şeylerden adam
Dört maç yapacağım. Grand Devil.
Kesin bu kadar.
kesin.
Nereden video
Mete'yi düşünerek yoksa gel
Grand
Aynen.
şöyle buldum.
Evil diye bir rakip geliyor. Grand Devil. Bakalım biz, biz Grand Devil'i yenecek miyiz? Güzel maç olsun dileyelim ve bir gol attık. Şöyle.
Geçti.
Hem de büyük farkla neredeyse dokuz
Oha!
sekiz yüz
atacak.
Kalenin üstüne bile gitti lan, çüş.
otuz dört.
At. Ve üç sıfır.
Ha, bu da güzel.
Nasıl bir klon kaleci kullanıcıdır bu arkadaşlar? Oha. Yeah. Ve dört sıfır.
Mısırlar da hazır.
Hmm, Suarez aldığına bakmayın. Bu, bu skin Suarez arkadaşlar.
Güzel bir korku filmi başlayacak birazdan. İzlemek ister misin?
Hayır.
Bu gece olanlardan sonra hiç zannetmiyorum.
At hadi.
Haklısın.
Hayır.
Aa, Emmy ödül töreni varmış.
Emily.
İzleyelim mi?
Ve attım arkadaşlar.
Bütün izlediğim yabancı dizilerin aktörleri, yapımcıları, yönetmenleri
Ve yedi iki yaptık.
takip ediyor. Kırmızı halıyı falan.
Vur.
Büyük olay.
Olur. Bayılırım. Acaba kim ödülleri?
Ve sekiz iki. Biz de adamı donduruyoruz. Adam, bu adam da kızmıştır. dokuz iki. Güzel bir maçlar çıkarıyoruz ve on iki.
Sen de burada olabilirdin biliyorsun.
Canım arkadaşlar da ya.
Niye olmasın? Lisede sana boşuna artist Ayaz demiyorduk.
Artık olamıyorum.
Hem diziye de başladın. Bence yolun açık.
Çüş.
Ben hayal ettim.
Artık ne bir hikmetsin.
Düşünsene. Dünyaca ünlü aktör ve aktrislerin arasındasın.
Ve ve ikinci maçımızı da böylelikle kazanıyoruz.
Kırmızı halı oluyorsun. Sonra da ödülünü alıyorsun.
Güzel maçlar sergiliyoruz arkadaşlar.
Tamam.
İkinci kere seni.
Üçüncü maçımıza geçelim. Rakip bulundu. A A O
İnsan buraya öyküyü de koyar.
Yani.
Guz O A Oğuz Oğuz.
Hayatımda öykü yok.
Yapamadım, pardon arkadaşlar. Ve bir sıfır yaptık. Güzel başladık maça. Çüş, o ne? Oh be. Bir an atamayacağım sanmıştım. Çüş, o nasıl girmez lan?
O kadar kocaman bir sahnede ilk bir
Ve üç sıfır.
He. Aa, teşekkürler.
Ve atsın bir taktik deneyeceğim. Tabii ben ne yapıyorum? Hayır. Oha.
Bu nasıl bir kıyafettir ya?
Oha. Son kaleci kendim sandım.
En güzeli Burcu olmuş.
Ah. Çüş. Ne oluyor lan?
Tek emreyle Burcu burada.
Oha. Nasıl bir goldü?
İnsan birazcık böyle şişkin gibi böyle. Kendini
Ben gol atmadan bitiremem. Ama maalesef yapamam. Şimdi sırada geldi dördüncü maçımız. Umarım doğru sayıyorumdur yani. Dörde kadar da saymamız sorun olmasın. İleri. Ee, oha altmış bir taraftar var. Efe sekiz yüz yirmi X X X X X. Öyle okunuyor herhalde. Kaç tane X saydığımı bilmiyorum. Ve ilk golümüzü attık. Bot değil herhalde.
Öyle. Şöyle.
İyi olmadı.
Oo. Öf de öf. Oh. <laughs> Sağlam oynadı rakip. Şüş. Ne oluyor? Oo. At.
Olmuş gibi. Bak direkt. Ama çok güzeldi.
Niye bu sürekli küçük kale yapıyor ya?
Herkes beni
Wow, alttan geçirdik. At.
Bunun olduğunu nereden anlıyor ki?
Bunun annesi de. Değil mi?
Bunun testi nasıl yapıyor?
Of, alttan gitti ya. Abi ben niye bunu kırmıyorum?
Ya bu niye bakmadı ki? Ha, hiçbir şey değil.
Ve beş iki proluk fışkırıyor arkadaşlar. Ya.
Burası çok kötü.
Ha, su.
Oh. Ayağa suyum geldi. Evet aşkım her şeyimizi söylememize gerek yok.
<laughs> Suyun gel.
Ayağı suyum doğuruyorum.
Sonra bardak kırılır.
Ya.
Aşkım üfle.
Ayaz.
Öykü.
Oha! Nasıl girdi o lan?
Ayaz. Öykü.
Çüş. Hayır.
Bunu da nasıl tanıyorlar? Ben orayı anlamadım.
Şey televizyonda şey diyorlardı ya.
Ne?
Evet ilk çaydan başlayalım falan.
Vay be.
Öyle bir şeyler de.
Çok komik orada. Öykü. Ayo.
Ve ve altı nokta gol attık. Harikaydı lan. Ve arkadaşlar bütün maçlarımızı böylelikle kazanıyoruz. Güzel oldu.
Bak buradayım.
Ben beğendim gerçekten. Hoşçakalın, sonraki görüşmek üzere. Bye bye.
Ben anlamadım. Onlar şimdi programda falan mı?
Ananı bu ne?
Öyle.